Huzurlu Mutfağa hoş geldiniz. Bugün size vitamin deposu, ayrıca zayıflamak isteyenlerin, bağışıklığını güçlendirmek isteyenlerin özellikle tercih edeceği ve tabii ki sebze severlerin nefis bir fırın yemeğiyle geldim. YouTube'da benzerleri tabii ki çok yapıldı. Fakat ben hepsinden daha bol sebze kullanarak karışık sebzeli bir fırın yemeği yaptım. Ayrıca sürekli takipçilerim bilir, dolabımda ne varsa değerlendirmeyi çok severim. Her zaman size de onu öneririm. Açın dolabınızı. Brokoli de olabilir, ıspanak da olabilir. Sebze cinsinden ne varsa hepsini güzelce benim gibi böyle ikişer tane, üçer tane doğrayın ve ondan sonra fırın yemeğini yapmaya başlayalım. Gördüğünüz çeşit sebzelerimi yıkadım, temizledim ve doğramaya başlıyorum. Soğanımı küp küp şart değil, yarım ay şeklinde doğradım. Arzu ederseniz küp küp doğrayın ya da halka halka da doğrayabilirsiniz. Soğandan sonra kırmızı biberlerimi doğradım. Dediğim gibi hangi malzemeleriniz varsa güzelce hepsini doğrayalım. Yeşil biber kullandım. 3-4 tane karışık bu. İçinde acı da var. Gerçekten çok yakıştı. Ve pırasalarımı. Eğer sadece pırasayla yapmayacaksanız yarım kilo kadar kullanın. Ama Buket Hanım benim evde sadece pırasam var diyorsanız o zaman 1 kilo koyabilirsiniz. Kabaklarım vardı taptaze. Kabakları da ilave ettim. Onu da yarım ay şeklinde doğradım. Kabağı mümkün oldukça ince doğrayalım. O da çabuk pişsin. Havuçları tabii ki mümkün oldukça ince. Hepsini birden kavuracağım birazdan, göreceksiniz. Ben pratik tarifleri çok seviyorum. Benim takipçilerim de çok seviyor, sağ olasınız. Bütün sebzeleri doğradım. Şimdi gelelim ilk etapta sebzelerimizi kavurmaya. Şöyle biraz sıvı yağ, yarım çay bardağına yakın. Güzelce doğradığım ilk etaptaki yeşil biber, kırmızı biber ve soğanı birlikte hafif kavuruyorum. Çok az ve bir dakika kadar. Sonra incecik doğradığım havuçlarımı, çok fazla pişirmeyeceğimiz için havucunuz az da olsa çok da olsa ince ince doğrayın lütfen. Şimdi bir 3-5 dakika bunları bir yumuşattım, kavurdum. Ondan sonra kabakları koydum. Bakın iki büyükçe kabaktan bayağı bol bir malzeme çıktı. Çoluklu çocuklu kalabalık bir aileyseniz aynı bu ölçüyü kullanın. Çok sevilecek bir tarif. Bir de böyle börek gibi sonra göreceksiniz. Ev halkı çok sevecektir eminim. Diğer sebzelerimi de ekledim. Pırasamı, birazcık tuz koydum şu anda. Biraz karabiber. Arada karıştırarak ve kapağını kapatarak güzelce yumuşamalarını sağlıyorum.
Bakın gördüğünüz yumuşaklıkta. Çünkü artık fırında fazla uzun sürede pişmeyecek. Yemeğimiz şu anda güzelce yumuşadı. Şimdi bunun sosunu yapalım. Dedim ya, börek gibi olduğu için çocuklar da çok sevecek, emin olun. 3 yumurta. Küçük yaparsanız 2 yumurta yeterli. Ufak bir kalıpta az sebzeniz varsa değerlendirin. Yeniden alın, taptaze sebzeyle yapın. Çok güzel olur. 1 su bardağı süt ilave ettim 3 yumurtaya. Gerçekten bol sebzeli bir börek oldu aslında. 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ, zeytinyağı koyuyorum ben. Ve dereotu koydum. Karıştıralım şöyle. 4 yemek kaşığı un koyuyorum. Küçük yapacaksanız dediğim gibi 2 yemek kaşığı un koyun. Bu unu yulaf unu kullanabilirsiniz. Ayrıca bir pakette kabartma tozu koydum. Onu da kaçırmayalım, kabartma tozunu. Şimdi biraz pul biber, tuz, karabiber, nane, ne istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Unu, orayı söylüyordum. Yulaf unu olabilir, glutensiz un olabilir, kara buğday, kinoa. İstediğiniz her çeşit unu bu tarifte de kullanabilirsiniz. Büyük boy, kare ya da dikdörtgen borcam, fırın tepsisi ne isterseniz hafifçe yağlayın. Güzel pişirdiğimiz, yumuşattığımız bol sebzemizi şimdi süzerek koyalım içine borcamın. Çünkü pişerken çok biraz daha sulanmasınlar. Güzel delikli kepçeyle süzdüm ve gördüğünüz gibi düzelttim. Şimdi üzerine demin hazırladığımız yumurtalı sütlü karışımı güzelce döküyoruz. Bu ölçü tam geliyor. Bol sebzeli böreğimizi oluşturacak, böyle toparlayacak kısım tabii ki bu sosumuz ve onun içindeki yumurta ve un. Şimdi fırınım 185 derecede. Borcam olduğu için yine en alt rafa koydum, altı pişsin diye. Eğer ince bir tepsiniz varsa ortaya da atabilirsiniz. Yemeğim güzelce kızardı. Fırından alıyorum. Üzerine bolca kaşar peyniri rendesi serpeceğim. Tabii ki hiç şart değil. Zaten içindeki malzemelerle başlı başına bir sebzeli börek oldu. Ama bu da ayrı bir güzellik ve tat veriyor. Güzelce kaşar peynirini serdikten sonra aynı zaten fırınım sıcak yanıyordu, içine attım. Peynirler eriyip kızarana kadar pişirmeye devam ettim. Peynirler eridi. Gördüğünüz gibi yemek çok güzel kızardı. Artık fırından alıyorum. Sıcak sıcak kesmek istiyorum. Bu şu anda daha yeni aldığım dakika.
Şöyle bir görün istedim. Tabii şimdi kaşar yumuşak, sıcak. Hemen bu noktada keserseniz altı yumuşacık sebze olduğu için dağıtmadan daha rahat doğraya dilimleyebilirsiniz. Sonra kaşar soğuduğunda bilirsiniz hafif sertleşiyor. Keserken sebzeleri daha çok dağıtabilir. Siz de mümkünse şöyle sıcakken kesin, kenara koyun böreğinizi. Ilındığı zaman yersiniz. İnanın tahmin etmişsinizdir zaten, çok lezzetli. Hem bol sebze hem güzel bir öğün. Hatta benim yaptığım ölçü bayağı bol. Rahat rahat bir aile bir öğünde bununla doyar. Şimdi sıcak sıcak bir dilimini çıkarayım. Gördüğünüz gibi daha buharı üstünde. Sebzelerin hepsi yumuşacık. Şu an görünce aklıma geldi. Arzu ederseniz böyle incecik doğranmış patates de ilave edebilirsiniz içine. Ben tam diyet olarak yaptım. Bu ara kaşar peyniri de light kaşar kullanıyorum. Bilginiz olsun. Büyük marketlerde var, daha az yağlı ya da tabii ki hiç koymayabilirsiniz. Böyle alternatifleri de söyleyeyim size. Hangisi size uygun gelirse. Ayrıca böreğin içine lor peyniri ya da herhangi bir beyaz peynir de ekleyebilirsiniz. Her zaman dediğim gibi çeşitlendirmek sizde. Ben ana fikri veriyorum. Şu an sıcak sıcak şöyle bir ben de tadına baktım. Tabii ki karışım kek gibi mükemmel bir lezzet oldu. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. İnşallah birazdan bunu paylaşacağım. Hemen şöyle evde olanlar dolabı açsın. Bunu güzelce yapsınlar. Ne varsa, hangi sebze. Beni işten dönünce seyredenler için de pratik bir yemek olduğuna inanıyorum. Doğrayın, güzel hafif kavurun, atın fırına. Siz biraz dinlenirken yemeğiniz pişer. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Destekleriniz çok büyük. Hepinize teşekkür ederim. Paylaşıyorsunuz videolarımı, beğeniyorsunuz. Buna da yorum bekliyorum mutlaka. Kanalıma da abone olursanız lütfen bildirim zilini de açmayı unutmayın. Hoşça kalın.